Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sıfırdan Türkçe Kampı dokuzuncu dersteyiz. Bismillah hocam, dokuzuncu gündeyiz ya aynı zamanda. Her gün bir derse gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Sindire sindire gidiyoruz. Şükürler olsun. Şimdi hocam ne yapıyoruz? E başlıyoruz. Neye hocam? Eylemsiye. Eylem konusunun en önemli başlığına, değil mi? Eylemsi. Diğer adıyla fiilimsi. Şimdi eylemsi dediğimiz, fiilimsi dediğimiz şeylerin hani nereye geleceğini çok iyi bilmek lazım. İsimle alakaları olabilir mi eylemsilerin? Gelin bakalım olabilir mi? Şimdi mesela yazan desem. Bakın dikkat. Yazmaktan yazan. An en sıfat fiil eki. Tamam hocam. Bakın yazmak fiiline gelmiş. Güzel anlaşıldı hocam. Başladı. Ya da başlayan diyeyim. Başladı demeyeyim orada çünkü başladı dersem orada fiilimsi olmaz. Başlayan. An en. Ha sıfat fiil eki hocam. Tamam. E hocam bunun kökü baş. İsme gelir mi bu? Hah şimdi burada durduk. Eylemsi dediğimiz şey aman dikkat. Ya fiil köküne ya da fiil gövdesine gelir. Gövde neydi? Yapım eki almış hali değil mi? Bir tane yapım eki alsın yeter gövde olması için. Yani hocam kelimenin köküne bakıp da hocam bu isim isme gelmiş gelemez diye düşünmeyiniz. Tamam. Lütfen fiilimsiden önceki kısma bakın. Baktım an en yazmak fiil. Baktım başlamak fiile. Fiile geliyor her türlü değil mi? Fiil kök ya da gövdesi, yani mutlaka fiille alakası olduğunu biliyoruz. Bunu lütfen cebimize koyalım. Bu kelimenin kökü baş. Başlamak, başta olan, başımızda olan, başlangıç değil mi? Mantıklı. Baş. Baştan başlamak fiil. Başlamak fiiline de ne yapmış? Anen fiilimsi eki gelmiş bu. Yani fiil kök ya da gövdelerine gelen sözcüklere eylemsi diyeceğiz. Kısacası eylemsinin olduğu yerde mutlaka yazmak, bakmak, gitmek, görmek, başlamak bir yargı vardır. Eylemsinin olduğu kısma lütfen dikkat. Cümlenin ögelerini konuşurken aslında daha önemli olacak bu not. Yan cümle denir. Tamam, eylemsinin olduğu kısma yan cümle denir. İşte başlayan yan cümle, yazan yan cümle gibi. Tamam, bunlara yan cümle denir. Peki geldik konu anlatımımıza. Eylemsi dediğimiz zaman bakın tane tane tek tek anlatıyorum. Yani bayağı bildiğin çarpı ikide falan anlatmıyorum bu sefer değil mi? Sıfat fiil ekimiz var, isim fiil ekimiz var, bir de zarf fiil ekimiz. Bunları biliyorsunuz. Siz diye şifreliyoruz. Sıfat, isim, zamir. Siz. Eylemsiler cepte. Şifrelerini bilmeyen yok zaten. Herkes sayabiliyor. Anası, mezar, dikecekmiş. Bakın arkadaşlar sıfırdan Türkçe kampına özel bir not hazırladım sizler için. Bu çok özel bir not. Ir ir. Türk Dil Kurumu sıfat fiil eklerinden birinin de ır ir olduğunu söyler. Mesela bu hiç anlatılmaz. Değil mi? Hiçbir yerde geçmez kolay kolay. Bilinir konular mesela. Ya da bilinir, evet bilinir konular güzel bir örnek oldu. Bilinir <coughs> konular. <coughs> Nasıl konu? Bilinir konu. Şuradaki ır ir var ya, ır ir. İşte bu da sıfat fiil ekidir. Bunu da lütfen cebinize koyunuz. Yani anası mezar dikecekmiş eyvallah. Bir de ır ir ur ür varmış. Tamam, gidilir yol mesela değil mi? Gidilir yol. Bilinir soru. <coughs> Yapılabilir bilmem ne gibi gibi gibi. Tamam hocam, bunu anladık. Şimdi An eni nasıl görürüz? Gelen, giden, bakan, gören eyvallah. Ası esi nedir hocam? Yapılası mesela değil mi? Yapılası yol. Ası esi bu. Görüntü bu. Tamam. Maz mez mesela. <coughs> Görünmez. Benim klişe örneğimdir bu. Görünmez kaza. Nasıl kaza? Görünmez kaza. Bu kadar net. Ar er nasıldır hocam? E, çalar saat. Nasıl saat? Çalar saat bu kadar. Dık dik. Tanıdık adam arkadaşlar dikkat. Nedense bir videoda bir öksüresim geldi. Evet. Tanıdık adam dık dik ya da acak ecek. Gidilecek yol dikkat. Gidilecek yol ya da gidilecek yer olsun. Yolu söylemişiz. Gidilecek yer acak ecek ya da mışmış. Ne olsun? Sararmış. Ops, yapraklar. Sararmış yapraklar. Bu. Mışmış. Ir ir de zaten burada bilinir konular diye örnekledik. Şimdi sıfat fiilin genel görüntüsü bu. Fakat her zaman her zaman her zaman böyle sıfat tamlaması kurmak zorunda değildir sıfat fiiller. İlla işte yapılası yol. Hayır. Ya da illa görünmez kaza. Hayır canım, böyle olmak zorunda değil arkadaşlar. Mesela gelenlerin tek tek içeri aldık desem. Gelenleri tek tek içeri aldık. E hocam burada yani sıfat tamlaması yok, sıfat fiil yok mu diyeceğiz şimdi? Ya şu anlatıma göre olmaması lazım. Değil mi? Şöyle bir anlatım yaparsak, değil mi? Bu doğru bir anlatım ama yetersiz. Böyle bir anlatım yaparsak e, gördüğün bütün tamlamalarda ararsın. E, tamlama gelmezse orada patlarsın. O yüzden işte gelin biraz daha abartalım bu konu anlatımını. Hakkını verelim hocam. Eksiksiz gideceğiz diye sözümüzü verdik. Şimdi gelenleri tek tek içeri aldık ifadesinde gelen, an, en sıfat fiil ekidir. E tamlama falan yok. Gelen adam, gelen kişi, gelen öğrenci demiyor. Hah, anladık hocam, tamamdır. Yani illa tamlama kurma zorunluluğu yokmuş değil mi? Aman dikkat arkadaşlar. Şu netliğine de bir bakayım videonun. Sanki böyle maksızın eke doğru şöyle bir odaklandım bir, ha daha net sanki. Evet, gelenleri tek tek içeri aldık diyor. An, en, yapan, giden, bu kadar arkadaşlar. Değil mi? Elleri öpülesi desem mesela. Şimdi elleri öpülesi. Şimdi illa öpülesi eller mi demek zorundayız? Hayır. Elleri öpülesi bir kişiydi falan desem. Elleri öpülesi desem tek başına değil mi? Ası esi yine sıfat fiil ekidir. Sıfat fiil demek fiile gelip sıfat yapması demek aslında. Ama adlaşmış sıfatta bakın burada olduğu gibi yapabiliyormuş, tamam. İşte isim fiil demek fiile gelip isim yapması demek. Zarf fiil demek fiile gelip zarf yapması demek. Adları zaten üzerinde. Şimdi sıfat fiil ekleri cebimizde arkadaşlar. Eklerimizi bilmeyen yok. Anası mezar dikecekmiş. Bir de bu videoda arkadaşlar ır, ir, ur, ürü eklemiş olduk. Tamam. Türk Dil Kurumu'nda örneği var bunun. Ir, ir diye girerseniz göreceksiniz arkadaşlar. Hatta bilinir konu gibi benzer bir örnek var orada. Şimdi sıfat fiil cepte. Tamlama olma zorunluluğu yokmuş. Bazen tamlama olmadan da gelebilirmiş. Şimdi karışacak noktalarda şunu yapın arkadaşlar. Yüklemde arayacaksak, yani fiilimsi var mı yok mu diye zaten orada aranmaz, yüklemde aranmaz da yükleme bakacaksak eğer o zaman ekidir. Mesela görünmez kaza değil de kaza görünmez desem.
Çok saçma bir ifade oldu ama neyse. Buralarda kaza görünmez desem, böyle bir şey yazsam. Bu mazmezin hala fiilimsi olup olmadığını sorgularsan hata yaparsın. Bu kaza görünmez. Bitti. Görülür. Yani hocam e bu zaman eki artık. Olumsuzluk ekiyle falan birleşmiş. Geniş zaman bitti. Geniş zaman olumsuz neyse. Yani hocam bu fiilimsi olamaz. Tamam. Saat çalar desem mesela. Çalar saat değil de saat çalar desem şu ar er'in hala sıfat fiil olma ihtimalini düşünmen büyük sıkıntıdır. Çünkü çalar gelir gider geniş zaman eki artık. Yani yüklemdeyse artık bu ekler zaman ifade edecekler çoğu. Tamam, karışanlar. Mesela mazmez karışır, ar er karışır gelecek zamanda değil mi? Dık dik karışır, acak ecek, mış mış. Yani daha ne olacak? Ir, ir hepsi karışıyor neredeyse. Bir an, en ve ası esi tehlikesiz. Ası esi de şu zarf fiildeki esiye ile karışıyor. <laughs> Yani bu, bu bir an en var. Bakayım bir an en, an en karışmıyor. Yapan, gelen, giden, soran bitti. An en sanki burada tehlikesiz ama diğerleri tehlikeli. Yani yüklemdeyse zaman eki olma ihtimalleri yüzde yüz. Ama yüklemde değilse cümle içerisinde her türlü yapıştırın. Ha şu da olabilir. Yani devrik bir cümlede olabilir. Buna da düşmeyiniz yani. Mesela görünmez bizim buralarda kazalar. Kazalar bizim buralarda görünmez diyor da bunu devrik söylüyor. Dikkat etmenizde büyük fayda var. Ben bu oyunu çok yaptım arkadaşlar sorularda. Hatta şöyle bir şey kullanmıştım. Dört bir yanı kesmiş devler diye bir örnek yazmıştım arkadaşlar. Dört bir yanı kesmiş devler. Şimdi öğrenci diyor ki nasıl dev kesmiş dev? Hocam sıfat fiil. Oysa cümle bunu mu söylüyor? Hayır. Devler dört bir yanı kesmiş. Bu bayağı bildiğin duyulan geçmiş zaman eki. Tamam. <coughs> Yani cümle devrik olabilir. Şimdi çok önemli bir şeye dikkat çekiyoruz. Bakın eklerimiz burada. Basit anlatım şu. Bilmeniz gereken. Sınavda gelebilecek noktası bu. En önemli uyarı da şu. Hatta şununla birlikte aynı şey zaten bunlar. Yani hocam sıfat fiille ilgili her şeyi hallettik. Hiç eksiğimiz yok. İçiniz çok rahat olsun. Tamam. Şöyle de karaladık. Karalamazsak olmaz. Kamp geleneğidir. Bitirdiklerimizi ne yapıyoruz? Üzerini karalayıp geçiyoruz. Tamam hocam anladık. Çok güzel. Geldik isim fiile. Şimdi isim fiilde mayışmak diye bir taktiğimiz var. Şifremiz var biliyorsunuz, mayışmak. Bunların içerisinde mame olumsuzluk ekiyle karışabiliyor. Ama karışmasın. Mesela oraya gitme desem. Şimdi buradaki mamenin kim isim fiil eki olduğunu söyler ki? Kimse, kimse, ben deme kimse. Neden? Çünkü yapma diyor, etme diyor, söyleme diyor, dinleme diyor, izleme diyor, bakma diyor. Yani bir şeyi yapma diyorsa sana bu olumsuzluk ekidir arkadaşlar. Dikkat, bu olumsuzluk ekidir. Tamam, net. Ama şöyle bir şey söylesem, oraya gitme planım var desem. Hah şimdi oldu. Bakın öyle güzel bir örnek ki bu. Vallahi bile. Burada kendimi övmem lazım. Çok iyi bir örnek oldu. Oraya gitme. Yani gitme eylemini yapma. Olumsuzluk ekidir. İsim fiil eki değildir. Ama oraya gitme planım var. Yani bana yapma etme mi diyor? Hayır. İşte buradaki mame ise isim fiil ekidir. Fiile gelip isim yapmıştır. Tamam. Yani eylemi gerçekleştirme diyorsa sana olumsuzluk ekidir. Demiyorsa isim fiil ekidir dersin geçersin. Tamam. Bu problemsiz. Bunu hallettik. Geldik ış işe. Şimdi hocam ış işte de şöyle bir şey var. Mesela görüş desem.
Görüş, ış, iş nedir hocam? Acaba eylemsi midir, isim fiil midir bakalım. Şimdi onunla görüş desem. Burada hala eylemdir arkadaşlar. İsme dönüşmesi lazımdı. Makmek almaması lazım. Mesela oraya gitmemek. Makmek alıyor ama oraya gitmemek planım var. Burada almıyor. Çünkü isim fiil. İsim fiiller üzerine artık makmek almazlar. Çünkü isim yapıyorlar sözcüğü. Makmek alırsa fiil demek bu. Değil mi? Görüş mesela. Şimdi onunla görüş dersem onunla görüşmek. Hala bakın makmek alıyor. Demek ki buradaki ış iş isim fiil eki değilmiş. Hala fiil bu. Ama desem ki iyi bir görüş dile getirdi. Şimdi buna makmek gelir mi? İyi bir görüşmek dile getirdi. Hayır. Üzerine makmek alıyorsa demek ki isim fiil yok orada. Üzerine makmek almıyorsa isim fiil var demektir. Tamam. İşte buradaki ış iş nedir? Çok net bir isim fiil ekidir. Makmek nedir hocam? Okumak, yazmak, çizmek. Burada çok tehlike yaratacak bir görüntü yok arkadaşlar. Onu açık açık söyleyelim. Yani gelmek, gitmek, görmek her türlü yapıştırabilirsiniz burada eylemsi. Tamam, çok da sıkıntı yaratmayacak gibi görünüyor. Şimdi isim fiil mayışmak şifremiz belli. Tamam. Taktiğimiz ortada. Fakat bazı kalıplaşmış ifadeler var. Hatta sıfat fiiller de bir tanesi yapıyor. Şimdi buraya katacağım. Mesela dondurma gibi. Olumsuzu yapılamıyorsa cümlede dondurmama gibi. Burada yapılamıyor dondurmama. Cümle dondurma yedik, dondurmama yedik olmaz. Yani cümle içerisinde mameye getirip de olumsuz yapılamıyorsa o artık kalıplaşmış bir isimdir. Yani bayağı bildiğin dondurma isim mesela değil mi? Artık buradaki mameye isim fiil diyemeyiz. Bir şeyin adı olmuş. Mesela çakmak. Elindeki çakmağı bana uzattı. Artık buradaki makmeki isim fiil kabul edemeyiz. Bunlar kalıplaşmış isim olarak geçer. Mesela sıfat fiilde de mışmış vardır arkadaşlar. Burada söyleyeceğim için orada hiç kafanız karışmasın dedim. Şimdi tam zamanı dolmuş mesela. Dolmuşa bindik. Ya dolmaktan dolmuş da artık o aracın gerecin adı olmuş. İçi boş da olsa biz ona dolmuş demiyor muyuz değil mi? Dolmuş geliyor mesela, içi bomboş. Hatta belki şoför bile yok. Araba kendi kendine geliyor yani. Bakıyorsun dolmuş diyorsun. İğrenç bir espriydi bu arada. Ya doğal olarak yine de ben ufacık bir gülümsedim. İnşallah gülmüşüzdür. Boşa gitmesin. Dolmuş ifadesi. Yani bu da kalıplaşmış isimdir. Kısacası bazen kalıplaşmış isimler de var. Ekmek mesela değil mi? Yani mayışmak ekini görür görmez hemen düşmeyin. Cümle içerisinde bir bakın, bir aracın gerecin adı mı olmuş? Genelde olmaz. Yani bu çok nadirdir şu söylediğim örnek. Çok nadir. Kalıplaşmış ismi bence sınavda görmezsiniz ama yine de testlerde falan yapılabiliyor artistlikler. Buraya kadar da çok iyi. Balık kılçığı gibi valla zarf fiili öyle incecik kaldı ki burada. Onu, onu nasıl anlatacağım bilmiyorum. Oraya nasıl sığdırırız? Örnek nasıl yazarız? Aslında örneğe hiç gerek yok. Valla. Yani burada genel bir anlatım yapıp uygulamalara geçsem de olur. Çünkü arkada uygulama zaten bizi bekliyor. Onlarca yüzlerce sözcük var her konuda. Ama ben yine de dayanamıyorum ya. Sıfırdan deyince şimdi öğrenci tabii ister istemez konu anlatımı bekleyecek. Olmaz yani. Eylemsiz, sıfat değil, işte ne bileyim anası mezardaki bitti hadi geçelim falan dersek de bir anlamı yok. Yani niye izleyelim o zaman değil mi? Evet, konu anlatımı yapılmalı. Tamam, buradan bunu çıkardık. Şimdi zarf fiile baktığımız zaman hepsi için geçerli fiile gelme muhabbeti ama zarf fiilde bazı noktalar tehlikeli. Yani fiile gelmediği geldiği örnek, dur şimdi onu konuşacağız, kafanız karışmasın. Mesela Kenyalı Asiye şifremizi biliyoruz. Kenyalı Asiye Ema'dan ince ip arakladıkça.
Şimdi maden dağında falan filan gibi değişik şifreler var. Herkes farklı bir şey söylüyor. Ben de bunu söylüyorum. Buna alışmışım. Kenyalı Asiye, Konyalı da diyebiliriz. Kenyalı saçma çünkü. Kenyalı Asiye, Ema'dan ince ip arakladıkça. Bunun dışında maksızın rmez gelir gelmez. Dığında deyinde casına, öldürürcesine falan gibi gibi gibi. Bu örnekleri kabul edebiliriz. Şimdi tehlikeli durumlar var. Mesela yanındayken hocam daha da yan yaz da Allah'ını seversen biz bir okuyamayalım onu. Yanındayken şimdi öğrenci keni görüyor. Cümlede bir bakıyor zarf, zarf tümleci falan. Yani iyice kafa gidiyor, zarf fiil diyecek adam. Ken'i görmüş, Kenyalı Asiye var, adam hakim, yıllarca çalışmış, saatlerce, günlerce. Atlıyor buna zarf fiil diyor. Oysa yan, yanı, yanında. Ya biz ne demiştik? Fiilimsiden önceki ifade fiil olmak zorunda değil miydi? Ha, kökle mökle işimiz yok. Fiilimsiden önceki ifade fiil olmak zorunda. Burası kesin. Değil mi? Mesela başlayan demiştik, bakın başlamak fiil, yazmak fiil. Yani an, en veya fiilimsi neyse. Öncesi mutlaka fiil olmalı. Doğal olarak yanındayken buna ek eylem deyip geçiyorduk değil mi? Zarf fiilde böyle oyunlar olabilir. Ama gelin örnekleyelim. Yazarken, giderken, gelirken değil mi? Yazalı, gideli, bakalı, alı, eli, buralardan ayrılalı. Esiye, öldüresiye değil mi? Ya da doyasıya değil mi? Bak doyasıya daha iyi. Niye hep ölümden gidiyoruz ya? Öldüresiye, vurdurasıya. Ne alaka geç bunu? Vurmak, öldürmek falan nereden çıktı bu? Öldüresiye, doyasıya neyse. Ema'dan şimdi en tehlikeli arkadaşlar, en güzel örneği diye örneğidir. Rüştü Hoca ile Türkçe Instagram sayfamda diye, kala, geçe, nöbetleşe gibi örnekler yazdım. Bir ya da ikinci gönderiden önce, yani son bir ya da ikinci gönderi, yani çok yakın zamanda attım. Dün atmış olabilirim. Geçe, kala, diye, nöbetleşe, yani illa çift kullanım zorunlu değilmiş. Hani gele gele, gide gide, baka baka, seve seve, göz göre göre olmak zorunda değilmiş. A E'yi genelde çift görürsünüz ama böyle tekli kullanımlarındaki A E'ler de yine zarf fiildir, bunu unutmayınız. Hatta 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 Türk Dil Kurumu'nun notudur arkadaşlar. Ben Instagram'da bir dönem paylaştım. Çok aman aman bir not değil. Yani çok sevdiğim bir not değil ama şu ebilmek var ya, ebilmek. Ebilmek, ivermek, bu ek eylem, ek eylem diyorum. Kurallı birleşik eylemlerde var ya, işte oradaki A, E, I, I, U'ler de zarf fiil diyor Türk Dil Kurumu, haberiniz olsun. Yani gidebilmekteki ebilmenin E'sini zarf fiil kabul ediyor Türk Dil Kurumu. Sınavda henüz sorulmadı ama içiniz rahat olsun, tamam. Biz bunlara odaklanalım, buna çok kafanız gitmesin. Madan, yapmadan, gelmeden, gitmeden. Mesela bu konuşmadan bir şeyler öğrendim. Şimdi burada arkadaşlar zarf fiil var mı madan meden? Bu konuşmadan bir şeyler öğrendim. Yok. Neden? Çünkü bu konuşma, yani isim fiil var, danden ayrılma. Şimdi zarf fiil olması için arkadaşlar bakın ne zaman? Çok önemli bir şey bu vallahi billahi. Ses burada yükselsin. Uzaktan bağırmak zorundayım çünkü ben böyle yakından bağırınca titriyor ekran valla. Mikrofon tıkanıyor, kamera titriyor, ne olacağını bilmiyorum. Ya karşılaşmamış ki mikrofon böyle bir şeyle. <laughs> Böyle bir yükselmeyle. Kamera hiç böyle bir ses tonuyla bir anda böyle lak diye giren bir sesle karşılaşmamış. Neyse. Ne zaman nasıl arkadaşlar? Zarf fiiller mutlaka bu sorulardan birine cevap vermek zorunda. İstisnası yok.
Mesela gelince, ne zaman gelince, doyasıya, nasıl doyasıya, ayrılalı, ne zaman ayrılalı, buradan ayrılalı. Yazarken, ne zaman yazarken, nasıl bata çıka, A E, gelip falan filan, nasıl gelip, yazarak giderek, nasıl yazarak giderek, geldikçe değil mi? Maksızın, nasıl durmaksızın, yapar yapmaz, ne zaman yapar yapmaz. Dığında, geldiğinde gittiğinde, ne zaman geldiğinde gittiğinde, nasıl? İşte dedik ki öldürürcesine diye. Severcesine, bağrına basarcasına. Yani hocam zarf fiil dediğiniz sözcüğün altını çizdiğiniz an ne zaman ya da nasıla cevap vermek zorundasınız. Çok arada kaldığınız zaman bunu kullanın. Net. Mesela tanıdık adam dedim, tanıdık adam. Hocam oradaki dık dikle yani dığında diğinde karışabilir mi zarf fiil? Karışmaz. Ne zaman nasılı sorarsın, cevap veriyorsa zarf fiiller geçersin. Dığında diğinde ile dık dik karışmasın tabii ama ya çalıştığı yer mesela bak. Çalıştığı yer buradaki dık dik, tık dik tabii ki sıfat fiildir ama çalıştığında dersem dığında diğinde bu da zarf fiildir. Yani dığında diğinde ile dık dik böyle yumuşama noktasında yumuşak G'den dolayı kafa karıştırabilir ama cümleden çıkarırsınız. Tamam, rmez gelir gelmez, bunu da unutmayın. Tamam peki. Zarf fiilin görüntüsü de bu. Ne zaman nasıla cevap vermek zorunda. Bunun böyle bir kurtuluşu da var. İçimiz çok rahat. Hemen bunu da bir çizelim hocam. Boş bir yer kalmasın. Ya adam öyle bir anlattı ki vallahi sayfada boş yer kalmadı. Dedirtmem lazım. O yüzden böyle <laughs> saçma sapan bir anlayışla, bir hedefle devam ediyoruz. Evet tamam. Eylemsi tamam hocam. Şu görülen başlık bize yeter. İşte eylemsinin anlatımı. İşte her şeyle eylemsi hocam. Sıra geldi uygulamasına. Uygulamasına bakalım. Uygulama metninde de bulalım bulabildiklerimizi. Bir tane bulsak kar bizim için. İçiniz rahat olsun. Hadi başlıyoruz. Yaşarken bazı şeylerin farkına varamazsınız. Yaşarken zarf fiil farkına. Hocam bu mazmezi kabul ediyor muyuz? Ya bu yüklem artık yüklemde aramıyoruz. Geçtik. Eylemsi yüklemde aramıyoruz. Atladık geçtik. Orada hiç işimiz yok hocam. E neden işimiz yok? E zaman olur artık o ya, değil mi? Buna düşme. İster istemez remez zarf fiil arkadaşlar dikkat. Remez zarf fiil. Kimi gerçekleri göremezsiniz. Zaman geçtikçe dıkça dikçe zarf fiil. Olgunlaşırsınız. Olgunlaşan insan an en sıfat fiil da bir şeyleri değiştirme çabası. <clears throat> Mame. Bakın burada ne kadar yalın hareket ediyorum. Görüyor musunuz? Hiç karalamıyorum. Net. Çabası içine girer. Gerçekler bu sefer de gizlenir. Bir şeyleri değiştirircesine, casına cesine, zarf fiil, verilen mücadele, an en sıfat fiil de yarım kalır. İnsan unutan bir varlıktır. An en sıfat fiil. Ama değiştirilecek şeyler acak ecek sıfat fiil. Kolay kolay unutulmaz. Böyle düşününce, şuradaki ınca ince olsun, düşününce zarf fiil, dediklerim dık dik sıfat fiil mantıklı gelir. Durmaksızın anlatır. Maksızın meksizin da bilinir gerçekleri ır ir sıfat fiil gizlerseniz de doğru değildir. Değil mi? Aman dikkat. Bakın mame ile isim fiil, dıkça dikçe ile zarf fiil, an enle sıfat fiil. Bütün fiilimsilerin örneklerini de vermiş olduk. Şöyle son kez bir göz atacağım arkadaşlar. Konuşurken, arkadan fon olarak konuşurken herhangi bir ek kaçırıp kaçırmadığıma da bir bakacağım. Olabiliyor. Bazen böyle atlıyoruz. Hocam şuradakini görmediniz falan diyorlar. Eyvallah diyorum. Tabii ki onu da kabul edebiliriz diyorum. Onu da affetmiyorum, söylüyorum yorumlarda zaman zaman. Şöyle bir göz atalım. Evet, bir şey gözden kaçmış gibi görünmüyor.
Evet, hepsini hemen hemen göstermişiz. E güzel, harika. Eylemsi konusuna son verdik arkadaşlar. Uygulama metnimizi de yaptık. Kısacası sözcük türleri bitti. Bizi cümlenin ögeleri bekliyor arkadaşlar. onuncu derste inşallah bir aksilik olmazsa. Cümlenin ögelerine bakacağız. Cümle çeşitlerine bakacağız. Yazım noktalama, <clears throat> anlatım bozukluğu. Ardından sözcük, cümle, paragraf. Çok iyi gidiyor kampımız. Dedim ya, hiç acele etmeye gerek yok arkadaşlar. Günlük yirmi beş otuz dakikalık bir kamp videosu ilaç gibi gelecektir. Ben yine de arkadaşlar sık sık yüz örnek serisine yazabilirsem yüz örnek serisine odaklanın diyorum. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir, yani son iki üç yıldır attığım bütün yüz örnek serileri önemli ama iki bin yirmi iki son attıklarıma daha bir özen gösterin, daha bir önem verin. Mutlaka yüz örnek serisini bitirin. Promex'in dil bilgisi kampı arkadaşlar. Zorlanmanıza gerek yok. Yani dil bilgisinde arkadaşlar soru kaçırmamak adına Promax kitabımızı aldık, kampı yaptık, bitti. Mesela paragrafta neyin peşindesin? Neyin peşindesin paragraf kampı bu. Kitabı aldık, buradan kampla birlikte çözdük, bitti. Taktiklerle paragrafla başlanmalı, neyin peşindesiyle devam edilmeli. Son olarak fulleten paragraf çözülmeli. Bu sıra çok önemli. En sonunda denemelere geçilmeli. Paragraf soru avı sonrasında bitirilmeli gibi gibi gibi. Değişik sıralar var tabii ama kimisinin seviyesi farklı oluyor. Adam direkt fulleteni çözüyor. Kimisi taktiklerle başlıyor falan filan. Kısacası ya paragrafı bir taraftan götürün. Bir taraftan dil bilgisi kampları mutlaka izleyin. Bir taraftan yüz örnek serisi hiç kaçmaz. Yani günde bence bir beş altı video garanti cebinize, en az beş altı video cebinize koyun. Biliyorsunuz ben böyle çok elli altmış dakikalık bir bir buçuk saatlik videolar atmıyorum. Videolar on dakika, on beş dakika, yirmi dakika. En baba video otuz otuz beş dakika falan. Doğal olarak beş altı video sizin bir saatinizi adam akıllı alır. Hadi biraz da tekrar çalışma iki saat olsun. Yani şöyle bir iki saatinizi adam akıllı Türkçe'ye ayırmadan geçirmeyin arkadaşlar. Mutlaka yani çok çok önemli. Ya T Y T'de kırk soru var hocam, çok önemli. K P S S'de otuz soru var. A L E S D G S'yi söylemiyorum bile. Yani A L E S D G S'den bahsetmiyorum bile. Onlar zaten ellişer altmışlar. Onlar zaten paşa. E doğal olarak çok çok önemli bir noktadayız. Türkçe önemli. Cebinize koyarak gidin arkadaşlar. Tamam. Hiç acele etmeyin. Peki. Uzattın hocam. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Kolay gelsin.